İnsanlar yüksek sevgi gücüne ulaşabilen, yardımseverliği, fedakarlığı bilen Allah'ın değerli kullarıdır. Bu değerler bilhassa zorluk ve sıkıntı anlarında daha da önem kazanır. Suriye'de yaşanan son mülteci krizi de bu değerlerin en güzel örneklerinin yaşanmış olduğu en önemli olaylardır.
حانا للحرية حانا يا شعب بيدوم سآمن، حانا للحرية حانا، حانا للحرية حانا يا شعب بيدوم سآمن، حانا للحرية حانا.
Öyle ki binlerce insan yardım için seferber olmuş, kimi para bağışında bulunmuş, kimi kamplarda gönüllü olarak çalışmıştır. Hayır kuruluşları kampanyalar başlatırken Türkiye, Lübnan, Ürdün gibi ekonomileri güçlü olmayan birçok ülke kapılarını mültecilere açmıştır. Aynı şekilde Almanya ve Sırbistan da binlerce Suriyeli'ye barınma imkanı sağlayarak yardım eli uzatmıştır. Uluslararası Olimpiyat Komitesi örnek bir dayanışma ruhu sergileyerek iki bin on altı Olimpiyat oyunları için mülteci atletlerden oluşan özel bir takım oluşturmuş, Hristiyan gruplarda bağış kampanyaları düzenleyerek çoğunluğu Müslüman olan Suriyeli mültecilere yardım etmişlerdir. Tabii ki bunlar güzel haberlerdir. Ancak dünya çapında mültecilere yönelik umursamaz bir bakış açısının olduğu da bir gerçek. Dünyanın büyük bir çoğunluğu mültecilerin yaşadıkları zorlukları görmezlikten gelirken, bu kayıtsızlık televizyon ekranlarında görmeye dayanamadığımız birçok acı sahnenin ortaya çıkmasıyla sonuçlandı.
The latest missile attacks on hospitals and schools in rebel-held areas that left up to fifty civilians dead.
كدفاع مدني أصحاب القبعة البيضاء اللي أول الناس بيكونوا موجودين حالة القصف.
Bugün sadece Suriye içinde altı nokta bir milyon insan mülteci konumundayken on üç milyon Suriyeli insani yardıma muhtaç durumda. dört buçuk milyon Suriyeli Türkiye, Ürdün ve Irak'a mülteci olarak sığındı. Söz konusu ülkeler yardım için ellerinden geleni yapıyor olsa da bu konuda büyük bir zorluk yaşandığı bir gerçek. Uluslararası toplum mültecileri istemediği gibi mali yardımda bile bulunmakta isteksiz davranıyor. Örneğin Birleşmiş Milletler'in uluslararası toplumdan yardım çağrısı büyük ölçüde cevapsız kalmış durumda. iki bin on dört yılından bu yana on binden fazla kadın, çocuk, bebek ve yaşlı Avrupa'da güvenli bir hayata kavuşabilmek umuduyla çıktıkları tehlikeli Akdeniz yolculuğunda boğularak hayatlarını kaybetti.
Wait on the boat, we're coming, wait!
Oysa ki bu vahim tablo maddi yardım ve ortak bir çabayla kolaylıkla önlenebilirdi. Tabii ki tüm Avrupa'nın ya da tüm Avrupalı liderlerin bu şekilde kayıtsız kaldığını söyleyemeyiz. Birçok Avrupalı lider ve insan da mültecilere yardım için ellerinden geleni yaptı.
Mültecilere yönelik umursamaz tavır rahatsız edici boyutlarda olsa da Müslümanlar olarak bu kayıtsızlığın nedenlerini anlamaya çalışmamız gerekir. Ön yargı ve korku bu soğuk tutumun arkasındaki ana sebepler gibi görünürken, bu ön yargı ve korkunun da hatalı bir şekilde Müslümanlarla bağdaştırılan terör ve geri kalmışlıktan kaynaklandığı yadsınamaz bir gerçek. Öncelikle İslam'da şiddete ve gerici bir yaşama kesinlikle yer yoktur. İslam, dini, dili, milliyeti ne olursa olsun herkese karşı sevgi, şefkat ve bağışlamayı teşvik eder. Üstelik gerici bir yaşam tarzı bir yana, İslam hayatın her alanında en üst düzeyde kaliteyi, modernliği ve sanatı teşvik eder. Bu nedenle dünyada şu anda Müslümanlarla bağdaştırılan görüntü İslam'dan değil, bu yanlış imajı veren kişilerin hurafe ve geleneklerine dayanan dinlerinden kaynaklanmaktadır. Bugün İslam adına hareket ettiğini iddia eden terör örgütleri, Kur'an'ı değil Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem atfedilen uydurma hadisleri ve kabile kültürlerinin hurafelerini uygulamaktadırlar. Müslüman olmayanların bu detayları bilmemesi, medyanın tek yanlı negatif yayınlarının da etkisiyle ön yargı tuzağına düşmesi hiç de şaşırtıcı değildir. Bu yüzden Müslümanlar olarak bize düşen görev, Kur'an'a dayanan gerçek sahabe İslam'ına dönmek ve bu şekilde tüm dünyaya modernliğin, kalitenin ve güzelliğin gerçek anlamını göstermektir. Bu yapıldığında dünya mültecilere yardım etmekle kalmayacak, Müslümanlarla dost olmak için şevkle harekete geçecektir.